Şimdi gelin bakalım. Şuradan bakın. Abone sayım artmış. Artı üç mü? Hani bakalım on yedi aboneydim. He tamam tamam. Şey, şey. O şeyi saymış. on dört abonem vardı, üç eklenmiş. Onu saydı. Saymış, tamam. Bakın izlenme süresi saat olarak on iki buçuk. Yani hiç çıkamamış şeye. Bir buçuk geçememişiz. Yine de iyisiniz. İyi. Bakın en popüler kısa videolarımız. Aha bak. Bir ay önce attığım yasaklanmış parkları izledik. yüz otuz dört görüntülenme. Bence onu bir daha çekmek istiyorum. Bir daha çeksem mi? Ve kitlemiz bizi hiç yirmi beş otuz dört yaş arası izlemiyor. on sekiz yirmi dört yaş, yaş, yaş izliyor da. Bak en çok on üç on yedi yaş arası izliyor bizi. Biz çünkü eğlence kanalıyız. Eğlence isteyenler gelsin. Cinsiyet. Oha. Yüzde yüz erkek hepsinin. Konum. Türk. Türkiye lan. Oha, İngiliz takipçi mi var lan? Fransız takipçi mi var? Oha. Yüzde altmış altısı Türk mü? Ya da Türkiye. Bakın. Kendiniz bir alkışlayabilir misiniz ya? Bakın bakın. Şunun devamını çekeyim mi? Yasaklanmış parklar falan olsun mu? Yazın ya yorumlara. Şu bu videoya da yorum atın. Abi cinsiyetimiz erkek olduğu için. Erkek. Gerçekten erkek mi hepsi? Abi. Kitleniz diyor bak. Yaş on sekiz yirmi dört on üç on yedi yaş erkekler. Hep. Hep erkek mi? Ana. Gene de iyi. Ha, Shorts'lar yirmi beş görüntü. Ben şunu çekerim bir daha. Yasaklanmış parkları yeni çekeceğim. Tavuk oyunda la biraz ders ne olur dedim yapın. Ha, çok ilgi çekmiş, tamam. Tavuk oyunda videoları zaten ilgi çeker. Görüşürüz.